Merhaba arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Yengeç Burcu'yla devam ediyoruz arkadaşlar. Sevgili yengeçler, 14-20 Nisan haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Biraz sesim karışmış arkadaşlar, rahatsızım. O yüzden sesimin kötülüğünden dolayı özür diliyorum. Evet yengeçler, 14-20 Nisan haftası sizi neler bekliyor bakalım. Herkes izleyebilir. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girip görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Hadi bakalım Yengeç Burcu'm, bakalım haftanın genel enerjisi senin için ne verecek? Enerjiler güzel. Hadi bakalım. Evet, kolektife bir bakım arkadaşlar. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlarım. Instagram Duru Fal kanalından ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Yengeç Burcu'm, genel enerjine baktığımda biraz dalgalı deniz gibisin şu ara. Ama hani üstünü kapattığın mevzular, canını yakan konuların üzerini kapatmışsın. Üzüldüğün, stres yaptığın konuların üzerini kapatmışsın. Bu özellikle sığındığın bir limanla alakalı, güvendiğin bir insan ile alakalı diyor. Bu hafta derin derin düşünen, tefekkür eden, sakinliğini koruyan Yengeç Burcu aniden yükselebilir. Patlamaya hazır bir volkan haline gelebilir diyor. Lakin bu öfkeyi birazcık ayarında tut, birazcık dizginlemen lazım dedi arkadaşım. Dizginleyebilirsen, çünkü bu kişiyle karşı karşıya geleceksin. Dizginleyebilirsen ve sağlıklı bir konuşma olursa derin bir nefes alacaksın. Çünkü tekrardan bir başlangıç olacak olarak gözüküyor. Aslında gerçekten ince ince düşünmüşsün. Belki nasıl konuşacağını bile zihninde tasarlamışsın. Ama bunların içinde ya da bu tasarladığın konuşmaların içerisinde öfkeli olan, kızgın olan, hırslı olan kelimeleri bir kenara bırak arkadaşım. Çünkü sakinlik senin derin nefes almanı sağlayacak olarak geliyor.
Evet. Peki klasik. Hop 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 hop. Yengeçler. Zihnimiz darmadağınık galiba. Yere de düştü. Onu da alayım hemen. Kafalar karışık. Yengeç burcum. Enerjimiz dağınık. O yüzden olur bu dağılmalar genelde. Hadi bakalım klasik tarot ne verecek? Bak derin düşünceler içerisindesin. Zihnin karma karışık diye verdi. Bakalım ne olacakmış. Adalet olacak, merak etme diyor. Şifa olsun inşallah beğenenlere. Diyor ki Yengeç burcum derin derin düşünüyorsun, haksızlığa uğradığını düşünüyorsun, ilahi adalet istiyorsun, adalet bekliyorsun ya da adalet yerini bulsun istiyorsun. Bu maddiyatla alakalı da olabilir. Çünkü elini açmışsın, bir şeylerde hakkını istiyorsun, hakkını bekliyorsun dedi. İlahi adalet bekliyorsun dedi. Merak etme diyor arkadaşım. İlahi adaletle alakalı hakkın olanı alacaksın. Evet, kafan karışık, düşüncelerin dağınık, biraz dağılmışsın ama ilahi adaletin senden yana olduğu bu döngüde kazanan taraf olacaksın olarak veriyor. Evet, Kupa Kralı, Asa Prensi, Yıldız, Savaş Arabası, Para Kraliçesi, Kılıç Şövalyesi ve Ay. Bu kısımda enerji tutan sevgili yengeçler. <clears throat> Bir dileğiniz var arkadaşım. Gönülden istediğiniz, arzu ettiğiniz bir dilek. Yıldız diyor ki eline geçecek bir fırsatla çok güzel bir şekilde dileğin gerçekleşecek. Senin olmasını istediğin bir şeye sahip olabilirsin. Senin olmasını istediğin bir işe sahip olabilirsin. Şu an olumsuz bakıyorsun duruma, sürece. Ama karşına çıkacak olan bir fırsatla senin olumsuz dediğin ya da olumsuz düşündüğün döngü tam tersi bir mucize gibi ilerleyecek diyor. Ayrıca böyle sana çölme takmış bir yönetici ya da senden yüksek mevkide bir kişi olabilir. O kişinin de düştüğünü duyacaksın. O kişinin de bir bedeli ödediğini duyacaksın. Bu durumda zaten ipleri senin eline geçirecek olarak veriyor. Evet. Devam edelim. Asa üçlüsü, dünya kartı, mahkeme, kılıç prensi, kule Asa ası ve kılıç yedilisi. Evet, bu kısımda enerjisi tutan arkadaşlarım burada bir yıkım yaşanmış. İşinizi kaybetmiş olabilirsiniz. Bu yıkım maddiyatla alakalı, para kaybetmiş olabilirsiniz. Gücünüzü kaybetmiş olabilirsiniz. Diyor ki kaybettiğin yerde biraz tıkanıp kalmışsın. Biraz aklın orada kalmış ama aslında bir mahkemelik bir davada olabilir. Bu bir mahkemeden dolayı da olabilir bu. Kaybettiğin yerden çiçekleneceksin. Yani düştüğün yerden çiçekleneceksin. Bir şeyleri kaybetmiş olabilirsin. Daha kat be kat fazlasını kazanacaksın diyor. Çünkü bu konuda çok güzel bir şekilde şansın açılacak arkadaşım. Karşına bir fırsat çıkabilir ya da bir mahkeme, bir dava sonucunu kazanabilirsin. Çünkü burada maddiyatla alakalı tamamlanma senin tam olarak rahatlamanı ve derin bir nefes almanı sağlayacak olarak veriyor. Peki arkadaşlarım, aklınızdaki kişinin size karşı duyguları neler? Buna bir bakalım. Evet, ertelemek, ayrılık, deneyim, özgürlük, direnmek, tabiiyet ve merak. Evet. Şimdi buraya baktığında bir ayrılık yaşanmış, bir uzaklanma yaşanmış. Ya da aranızda bir soğukluk, ayrılığa dair mevzular konuşulmuş olabilir ama daha çok ayrılık var diyor kolektifte. Ve deneyimlenen bir durum. Daha öncesinde de defalarca yaşanmış olabilir bu ayrılık arkadaşlar. Aklınızdaki kişi biraz özgürlüğüne düşkün gibi gözükse de şu an sadece direnç gösteriyor diyor. Direnmeye çalışıyor, adım atmamak için savaşıyor kendisiyle, dayanmaya çalışıyor. Birazcık da süreci böyle zamana bırakmış. Hani su akar yolunu bulur dediği bir şekilde zamana bırakmış. Ancak seni fazlasıyla da merak ediyor dedi. Çünkü kişi sana karşı bir bağımlılık çalıştırıyor arkadaşım. İradesi dışında bir bağımlılık çalıştırdığı için vazgeçemediği bir enerjide. Ancak bu ayrılığı bir sınanmak olarak görüyor dedi. Ve tekrardan barış olacağına da kendisi çok emin olarak geliyor. Peki yeşil destemin enerjisi ne verecek arkadaşlar? Bakalım. Labirent, affetmek. O güneş şifa olsun inşallah beğenenlere. Hüzün, haç, sabretmek.
Evet sevgili yengeçler, burada der ki karmaşa içinde, kargaşa içinde kaybolmuşsun, kalmışsın, çıkmaz bir sokakta kalmışsın. İlişki içerisinde bir çare arayıp bulamadığın dönemler olmuş. Ancak ciddi manada da acı çekmişsin diyor. Üzüntü, keder dolu bir dönemden geliyorsun dedi Yengeç Burcu'm. Kalbinin kırıldığı, belki bol bol gözyaşı döktüğün, yürekten döktüğün gözyaşlarının olduğu bir dönemden geçiyorsun. Ancak birazcık daha sabır göstermen gerekiyor diyor. Kişiye karşı, aklındaki kişiye karşı ya da yaşadığın olaya karşı birazcık daha sabır göstermek senin kazançlı çıkmanı sağlayacak. Sonrasında kişi karşında olacak dedi. Yaptığı bir eylemden, sarf ettiği bir sözden dolayı ciddi bir pişmanlık duyacak diyor. Bu pişmanlıkla da bir bağışlanma dileyebilir senden ki zaten güneş kartı artık kara bulutlar dağılacak. Artık aydınlığa kavuşacağın, ferahlayacağın ve güçleneceğin bir döngü içerisine gireceksin. Özellikle de bu kişinin gelmesiyle diyor arkadaşlar. Evet sevgili yengeçler, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.